Arkadaşlar şimdi e, Ayasofya ibadete açıldı mı? Açıldı. Artık orada namaz kılınıyor mu? Kılınıyor. Peki bu Ayasofya'yı cami yapmamızda en büyük sebeplerden bir tanesi ne? Türkiye'nin içerisindeki o Haçlı kalıntılarının bize vermiş oldukları gaz, yapmış oldukları e, hakaretler, e, ayak diretmeler ve bize yapamazsın, edemezsin diye bizle e, alay etmeleri. Şu anda Batı ve Hristiyan alemi çıldırıyor mu? Çıldırıyor. Peki Türkiye'de çıldıranlar var mı? Orada da var tabii. Neden? Çünkü onlar Batı'nın Türkiye'de bırakmış olduğu Haçlı kılıç artıkları. Bu zamanında birinci Haçlı, ikinci Haçlı seferi vardı ya onlar. Ama şimdi bize ye, e, Türkiye'de bu e, Ayasofya'yı camiye çevirmemizdeki büyük etkenlerden bir tanesi, Haçlı kalıntılardan bir tanesinin kısacık videosunu göstereceğim. Göreceksiniz. Bir izleyin, kısacık yorumumuzu yaparız. Hemen bakın.
Ee, O çok hoş.
Bakın şimdi.
Açılsın mı ibadete, açılmasın mı, ne olsun?
Ya Sayın Erdoğan'ın bir şöyle bir A dörde yazmasına bakar. Ama bakın buradan iddia ediyorum, Sayın Erdoğan onu açamaz.
Ee, açılsın mı ibadete, açılmasın mı, ne olsun?
Şimdi o çok hoş. Ya Sayın Erdoğan'ın bir şöyle bir A dörde yazmasına bakar. Ama bakın buradan iddia ediyorum, Sayın Erdoğan onu açamaz.
Ne diyor? Açamaz. Şimdi arkadaşlar halkın yani dilimizden konuşalım. Mesela siz birisiyle tartışıyorsunuz, kavga ediyorsunuz ama kavga çetin, bayağı e, iş ciddi büyümüş bayağı. Hemen karşı taraftan veyahut da iki kavga edeni dinlediğinizde ne duyuyorsunuz? Birisi birisine ne diyor? Sen beni tanıyor musun? Sen beni biliyor musun? Kim olduğumu biliyor musun? Biz kimiz biliyor musun? Benim gücümü biliyor musun? Seni ne yaparım ben? Seni ne hale getiririm ben? Biz seni şöyle yaparız. Biz beni böyle yaparız. Bize burada bunu derler. Bizim arkamız böyle. Biz böyle güçlüyüz, kuvvetliyiz. Sen kim oluyorsun? Bazı hani kelimeleri söylüyorum. Biz kimiz? Seni yeriz, bitiririz seni. Küfür hani argo kullanmak istemiyor yani orada küfürler var. Biz adamı böyle böyle yaparız. Biz seni şu hale getiririz. Soyunu kazırız. Biz buyuz. Sen bizim adımızı duymadın mı? Ben kimim biliyor musun? Hani ha şimdi konumuza gelelim. Şimdi bunlar kimmiş? İşte Batılı, Batı'nın Haçlı artıkları. Ayasofya açılmadan önce yapmış olduğu konuşma. Bir A dört kağıdı var ya diyor, bak bu bir A dört kağıdı. İşte diyor buraya diyor Erdoğan'ın bir mühür basması yeter. Ama basamaz. Ama yapamaz. Bizim kim olduğumuzu biliyor mu? Biz kimiz? Biz onu yaptırır mıyız? Eğer yaparsa biz ona nasıl saldırırız? Biz onu yok ederiz. Biz kimiz? Nereden geliyoruz? Biliyor mu diye bakın Batı'nın Haçlı artı olduğunu kendisi ağzıyla itiraf ediyor. Bugün Ayasofya ibadeti açıldı. Paşa Paşa da açıldı. E ne oldu? Ne yaptı arkandakiler?
Ne yapabilecekler? Biz Ayasofya'yı camiye çevirdiğimiz için mi saldırıyorlar? Onlar zaten saldırıyorlardı. Ama şimdi bugün şu anda Türkiye'de tatil zamanı bütün turistler Türkiye'ye akın ediyordu normalinde. Ama e, koronavirüs sebebiyle e, Türkiye'de de yaşanılan e, vaka çok düşük olmasına rağmen Sağlık Bakanlığı'nın çok yoğun bir şekilde çalışmasına, titizlik e, göstermesine rağmen Türkiye'yi e, riskli bölge ilan ediyor Avrupa. Neden? Çünkü para Türkiye'ye gitmesin diye. Para Avrupa'da kalsın diye. İtalya'da, İspanya'da ve Fransa'da e, koronavirüs sebebiyle can kayıpları almış başını gitmiş. Artık orada ya, yarım milyona dayanmış orada vaka sayısı. Türkiye'de otuz bin, kırk bine bile olmamış. Türkiye riskli bölge. Niye? Türkiye'ye para gitmesin. İşte onlar zaten saldırıyor. Sen de zaten onun Türkiye temsilcisisin. Türkiye'deki onun e, tercümanısın. Onun konuştuğu dilin Türkiye tercümanısın. Ondan alıyorsun kağıdı, belgeyi, tercüme yapıyorsun. O tercümeden sonra Türkçe bize, Türkiye'deki insanlara aktarıyorsun aynısını. Onların sözünü. Aslında sen Türkiye'li değilsin. Gerçekten senin kim olduğunu bilse bu insanlar çoğu oy vermez zaten. Senin de liderlik vasfı da yok. Birilerinin seni iteklemesi, kakalaması, etrafında toplanması, şişirmesi, balon hava gazı yapması sonrası Türkiye'de etrafında toplanan da kendinin topladığı insanlar yok. Başkalarının toplanması, sahte kabadayılıkla Türkiye'de bir parti olup bir meclis e, meclise girebildin. E, artık milletvekili seçildin. Yoksa senin bir Erdoğan gibi bir liderlik vasfın mı var? Sen bir Haçlı e, kalıntısısın. Şimdi Avrupa'da Türkiye'ye zaten yıllardır saldırıyor. Ekonomimizi hani ambargo uygulayarak, e, açık bir ambargo değil de dolaylı olarak bir ambargo, gizli örtülü bir ambargo uygulayarak bizim Merkez Bankamızın rezervini aşağıya çekip kasamızı boşaltıp Türkiye her zaman dar boğazda, sıkıntıda, Avrupa'nın önünde el etek e, divan pençe duran bir ülke, onları kafa tutamayan, onların emir isteklerini yerine getiren bir ülke istiyorlar ve istedikleri zaman Türkiye'ye müdahale etmek istiyorlar. Bunun için de Türkiye'de her zaman satın aldıkları buna benzer kişiler, kimlikler her zaman oluyor. Türkiye ne zaman hani kendi ekonomisini kalkındırıp güçlendirdi, güçlendiği zaman onların üzerine çıkıp aynı eski Osmanlı'yı geri tekrar getirebildiğini bildikleri için eski Osmanlı'dan çekindikleri, korktukları için bir daha, çünkü adam geldi mi yedi yüz sene gitmiyor kardeşim. Bir yedi yüz sene daha biz bu Türkleri çekemezdik diye işte böyle aramıza sizin gibileri yerleştiriyorlar. Adamlar haklı, ne yapsın? yedi yüz, yedi yüz yıl gitmiyor Osmanlı geldi miydi? yedi yüz sene. Yani bugün eskiden bak Fransa bir dansı icat ettiğinde Osmanlı oradan Kanuni diyor ki o dans birbirlerine çok yakınıyor kadın ve erkek. Bize çok aykırı, kaldır o dansı diyor. Bir emirle o dans Fransa'da yasaklanıyor. Kanuni'nin emriyle. İşte sen böyle bir ülke karşında varken kalkıp da sen bunların tekrar büyüyüp palazlanmasını ister misin? İstemezsin. Ne yapman gerek? İşte bunun gibileri satın alacaksın. Meral Akşener gibi, Kılıçdaroğlu gibi kişileri Türkiye'nin ayağına çölme takacaksın. Şimdi Türkiye'de de bu koronavirüs sebebi çok az olmasına rağmen Türkiye'ye gizli bir ambargo uygulayarak pandemi döneminde şimdi şu anda e, riskli bölge gitmeyin diyorlar. Parayı Avrupa'da tutmak istiyorlar. Türkiye'nin ekonomisi zayıflayıp gerilemeye başladığı andan itibaren başladığı zaman kasa boşalırsa gezi eylemlerinin on katını daha bu Türkiye'nin başına musallat edecekler. Bir kıvılcım çakacaklar. Bu gerek baroların yürüyüşü olur, gerek H D P'nin yürüyüşü olur, gerek daha sonra C H P'nin tekrar bir adalet yürüyüşü şunu bunu der, ne bileyim e, milletvekilinden, gazeteciden şundan bundan bir bahane bulur. Bir kıvılcım çakarlar. Bütün Türkiye'yi ayaklandırıp hükümet karşıtı yürüyüşle ülkemizin de hani ekonomik olarak e, Merkez Bankası'nın rezervi, maddi, dolar, euro, altın rezervi oldukça aşağı oldu olmasından ötürü olursa eğer oldu, oldu diyelim olmasından ötürü bu tür büyük bir kalkışmaya maddi olarak karşı koyamayacağından C H P ve yandaşlarının sadece kendi taraftarı değil diğer halkın işsizinden, açsızından ve e, iki taraflı ortada kalmış insanları da kendi arkasına çekmesinden ve karşısındaki e, ona kafa tutan, hani direniş gösteren polisin, memurun onları da bakın devlet sizin maaşınızı bile ödeyemiyor. Aciz bir e, devlet e, görünümü sergiledikten sonra onları da kendi yanınıza çektikten sonra daha büyük çaplı bir gezi eylemiyle Türkiye'yi büyük bir kargaşaya sürükleme niyetinde olduğunuzu ve onların bunlar için zemin hazırladığını biliyoruz. Şimdi şu anda Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak istiyorlar maddi, ekonomik olarak. Turist gel, gelmesin istiyorlar. Ve artık e, ticari anlaşmalar da var. Bu e, turistin gitmesin hani gerek hani böyle bir önemli bir Türkiye'de hastalık, yaygın virüs o kadar yok anlattıkları gibi Dünya Sağlık Örgütü de açıklıyor. Türkiye'nin koronavirüsüyle mücadelesi çok başarılı olduğunu. Onlar e, çıkış bulamıyorlar. En sonunda ne yapacaklar? Şimdi otuz bir e, Ağustos otuz bir Temmuz'da Temmuz'da evet otuz bir Temmuz'da burada Almanya'da okullar kapanacak, tatil olacak. Şimdi buna da on beş yirmi gün kaldı. yirmi gün kaldı. Ne olacak? Şu anda insanlar Türkiye'de tatil yapmak istedikleri oteller, turizm şirketleri, bu biletleri satan Reisebürolar Türkiye'de e, riskli bölge oluştuğu için, hani devletin açıkladığı için Türkiye'de sağlık e, hastalanan kişiye Almanya'da tedavi edilmeyecek, gelen karantinaya alınacak on dört gün falan filan ve karantinada insanlar işe gidemediklerinden ötürü ya işsiz kalacaklar ya da parasız kalacaklar diye bu korkuyu empoze ettiklerinden ötürü insanlar İtalya'da, Fransa'da e, veyahut da İspanya'da veyahut da Mısır'da kendilerine uygun, kendi adamlarının olduğu ülkelerde tatilleri Buchen diyorlar. Yani rezervasyon yaptıracaklar. Önceden, çünkü Almanlar hep önceden rezervasyon yapar. Son güne asla bırakmaz. Bütün rezervasyonlar yapıldıktan sonra son bir hafta kala çıkacak, Almanya açıklayacak. Evet, Türkiye'nin çalışmalarını ve sağlıktaki yapmış olduğu başarılı e, hareketlerini biz e, gördük, doğru buluyoruz ve onları da e, karantina ve e, riskli bölge konumundan çıkartıyoruz. Çıkartmak zorunda oldukları için çıkartacaklar. Çünkü bir ülkeyi göz göre göre ambargoya sürükleyemezsin açık açık yani. Çünkü sen ona açık açık ambargo uygularsan Türkiye ile ticari anlaşmaların var. Uluslararası mahkemelerde yargılanırsın. Büyük suç işliyorsun. Yani diyemezsin hiçbir gerekçe yokken ben ticaretimi kesiyorum. Bir ülkeye ben para asla çıkarmayacağım. Böyle götürmeyin etmeyin. Böyle bunlar dünya uluslararası e, savaş suçlarına giriyor. Bunlar çok e, riskli konular. Son hafta diyecek yine son bir hafta kala Türkiye'ye gidebilirsiniz, tatil yapabilirsiniz. Türkiye e, bayağı çalışmalarında gördüğümüz gibi, takip ettiğimiz üzere yoğun bir e, yoğun bir e, çaba ile e, Türkiye'yi takip ediyoruz. Güzel dil kullanacaklar, böyle uyduruk yani uzun uzun kelimeler kurarlar, kur, konuşurlar. Biz takip ettik, o kadar inceledik, baktık, araştırdık, eleştirdik. Şöyle oldu, böyle oldu. Türkiye'nin uygun olduğunu ve çok mücadele gösterdiğini, onun da hakkının olduğunu falan filan bir şeyler uydurarak, yani fazla uzatmaya gerek yok. Ee, Türkiye'ye tatili biz şu anda e, frei yani serbest, serbest bırakıyoruz. Artık gidebilirler e, Türkiye'ye tatile Almanlar diye son dakika açıklama yapacaklar. Ama kardeşim size bütün bu söylediklerim bir kenara bırakın, aynısını siz düşünün. Almanlar dedim ki ne bak üç ay önceden, bir, bir sene önceden, altı ay önceden rezervasyon yaptırıyorlar. Siz Antalya'da, Bodrum'da bir otele rezervasyon yaptırın. Türkiye'de yaşayanları söylüyorum. Ankara, İstanbul, nerede, herhangi bir şehir. Trabzon, Giresun, şu bu. Antalya'da herhangi bir otele rezervasyon yaptırıyorsun. Çünkü İzmir'e gitmek yasak diye. Hani orada daha çok e, riskli bölge diyelim. E, son hafta İzmir hadi riskten kaldırıldı. İzmir'de güvenli şehir dediler. Antalya'yı sen oteli rezervasyon yapmışsın, yolunu ayarlamışsın. Bütün oradaki hani gideceğin vasıtayı ayarlamışsın, her şeyini ayarlamışsın, eşyalarını ayarlamışsın, paranı da ödemişsin. Onu iptal edip İzmir'e gider misin? İşte bu siyasi politika ve hiledir bu işte, hile. Son hafta Türkiye'ye e, serbest bırakacaklar. Son hafta Türkiye'de artık kimse gelmeyecek. Herkes evli evine, köylü köyüne hesabı. E, rezervasyonunu yapan yaptı, giden gitti, kalan kaldı hesabı. Türkiye'ye de sonra bir güzel bir gülücük, bir hani kırmızı çiçek gönderecekler. Bak biz e, düzgün siyasetçiyiz, sözümüzün eriyiz, sizi seviyoruz, koruyoruz, kolluyoruz, arkanızdayız. Çünkü bak biz e, araştırdık, sizi denetledik, ölçtük, biçtik, tarttık ve size olan turizm yasağını kaldırdık. Bak biz sevecen dost ülkeyiz. Yersen. İşte bu buradakilerin, Bur, e, Avrupa'daki saldırganların, Türkiye'ye saldırın e, saldırganların yapmış olduğu Almanca, Fransızca, İngilizce metinin, sayfanın Türkiye'ye fakslanması sonucu onu tercüman, yeminli tercüman aracılığıyla böyle öbür sayfada tercüman yaptırıp işte C H P'nin eline, e, Meral Akşener'in eline vererek Türkiye'de Erdoğan açamaz ki, yapamaz ki diye, bu sadece bir örnekti. Bunun gibi bin tane örnekleri var. Bunlar asla yerli ve milli değiller. Kafasını çalıştıran insanlar, ileri azıcık ileriyi gören, hani içgüdümü, hani diyorlar ya bazı insanların sezisi daha kuvvetli olur. Bazı insanlar e, imiklerle, konuşmalarla, hareketlerle bazı insanların yalan söylediğini, doğru söylediğini, e, çalışkan olduğunu, yalan e, hani sözüyle hareketlerinin birbirini tutmadığını üç beş hareketle anlar. Böyle hani içgüdüsel sezileri daha kuvvetli olanlar anlar. Ama anlamayan cahiller işte böyle seksen senedir C H P'nin kuyruğuna takılır. Ondan sonra seksen sene sonra C H P gider, Meral gelir, Meral gider, Seral gelir. Öyle kendilerini uyutur kıçındaki don gidene kadar. Neyse arkadaşlar, bu video için söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle lütfen kanalıma abone olup ve e, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.